Hadi o zaman. Görelim bakalım neymiş. Buna koyayım teneke kafa.
Evet, yeni haftada Lockhart'ın icabına baktıktan sonra Hargreave'in tuzağına düştüğümüzde sonra ne olacağını göreceğiz sizlerle birlikte. Crysis'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bakalım başımıza ne gelecek.
EMP saldırısı. Sistem arızalandı.
Tamamdır. Mükemmel. Teşekkürler Bayan Strickland. Örnek niteliğindeydi. Yaşam fonksiyonlarını kontrol et lütfen. Daha sonra onu soyma laboratuvarına taşıtalım. En kısa sürede hazırlanmamız gerekli. Zaman aleyhimize işliyor.
Uyarı. EMP çöküşü. Tüm sistemler arızalandı. Temel fonksiyon moduna geçiliyor. Yaşam destek önceliği. Uyarı. EMP çöküşü. Tüm sistemler arızalandı. Temel fonksiyon moduna geçiliyor. Yaşam destek önceliği. Uyarı. Alt katman protokolleri başlatılıyor. Sistem yönlendiriliyor. Uyan asker. Ölme zamanı değil. Hemen savaşa geri dönmelisin.
Bu da kafasız bir asker işte. Prophet daha iyi olabilirdi. En azından nano giysi hala tek parça. Önemli olan da bu. Giysiye girdikten sonra diğer problemleri de kendim çözerim. Ha, genç arkadaşım. Seni bu noktada bilinçsiz hale getiririm diye umuyordum ama nano giysin benimle işbirliği yapmıyor. Hadi artık şimdi başlayalım. Bu ihanet için gerçekten üzgünüm ama inan başka seçeneğim yok.
Sefleri durdurmak adına bir şansımın olması için doğrusu nano giysiye hem de tam bu giysiye ihtiyacım var. Basit bir asker burada işe yaramaz.
Ne olduğunu gerçekten anlamıyorum.
Hazırsın Prophet. Giysin Seflerin nano sistemlerini öğrendi. Geri gitmek zorundasın. Sen bizim en iyi umudumuzsun.
Seni sapık orospu çocuğu. Biliyordun. Giysilerin simbiyotik olduğunu biliyordun. Adamlarımı bile bile ölüme götürdün.
Ben onları insan ötesi savaşçılar yaptım. Sen de askersin. Gerektiğinde kurban vermeyi iyi bilirsin.
Yalan söyledin.
Belki de gerçekler konusunda tutumluydum, evet. Ama başka ne seçeneğin vardı ki? Şimdi senin ne seçeneğin var? Sefler geliyor Prophet. Yakında normal askerlerle onları durduramayacağımızı biliyorsun. Bu insanların kazanabileceği bir savaş değil. Artık gelecekteyiz. Ve ölüm artık sadece bir detay. Acıklı ama doğrusu hepimiz çoktan öldük.
Hücresel güç yüklemesi. Yeter bu kadar asker.
Giysi açılmayı reddediyor.
Yeter.
Aşırı yükleniyor.
Durdurun. Öldürün ama nano giysiye zarar vermeyin. Kafasına sıkın.
İyi denemeydi teneke adam. Uyku vaktin geldi.
Tara hayır. Tara beni dinle.
Tamamdır, güvendesin. Ben CIA'denim. Özel harekat ekibinden. 3 yıl önce SEAL'den ayrılıp bu işe başladım. Prophet ve Gold'u getirmeleri için takımına emir veren benim. Ama o iş olmadı tabii.
Şimdiye kadar neredeydin ya?
Tamam, bak. Daha sonra açıklayacağım, tamam mı? Şu anda Sefler burayı istila ediyor. Bizim Hargreave'i çıkarmamız lazım.
Başım dönüyor, bir dakika. Sakin. Sizin gibi ben de izledim.
Adam komple delirmiş. Gezegendeki iş bitirebilecek tek insan kendi kaldı sanıyor. Sefler hakkında hayati bilgiye sahip. 100 yıl önce Tunguska'da onların teknolojisini çaldı ve o zamandan beri üzerinde çalışıyor. 3 yıl önce babamın öldürüldüğü Lingshan'daki olayların arkasında da o vardı. İstilaya karşı koymak için bir planı var ve ne olduğunu öğrenmeliyiz.
Umarım yakın zamanda çözeriz.
Yönetim katında yuvalanmış. Şu taraftan. Yoğun güvenlik önlemleri var. Kimse onunla yüz yüze gelemedi. İnan bana, ben de denedim. İçeri zorla girmelisin.
<laughs> Bu iş bende, merak etme.
Ben piste çıkacağım ve aracımızı koruyacağım. Onu dışarı getir, orada buluşalım. Herifi dışarı çıkarıp konuşturacağımız bir yere götüreceğiz. İletişimde kalıp seni bilgilendireceğim. Hadi şimdi git.
Tam da izlememe rağmen yani bu adam fiziki değil diye hatırlıyorum zaten.
Taktiksel seçenekler mevcut.
Ki o kadar video gördük vesaire.
Maksimum gizlilik.
Bu adamı hiç canlı görmedik ya.
Ateş alanında hiçbir şey yok.
Hargreave'i bul ve çıkar. Jacob Hargreave'i bul ve yüzleş.
Tamam, burası halloldu. Niye arkaya gösteriyor? Yukarıda mı?
Maksimum gizlilik.
Bir şey hareket ediyor.
O, hareket etme. Ben de ben.
Bir kişi daha kaçtı. Ateş git. Hemen destek lazım.
Oho, buradaymış. O desteği ben de istiyorum.
Destek istiyorum. Hemen destek lazım.
Tara nereye gittin? Yanlış yere mi çıktın? Bir dakika. Hop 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 hop. İkinci silah ne bende? İkinci silah yok mu bende? Dur ayarlayacağız onu. Ha doğru, olmaması normal. Yakalanmıştım.
Camdan saldır. Beni duyuyor musun? Sik. Yaşam belirtisi kayboldu.
Neredesin?
Derhal cevap ver. Bir şey epeydir.
Şu tabancamı versene bunu. Nasıl ya? Bunun nasıl hala kilitli olabilir? Neyse dur.
Temiz.
Maksimum gizlilik.
Ateş git. Bir kişi kaybettim.
Sağda bir ses daha var.
Ay sıçayım. Bölgeyi tar... Tamam. Ana hedef sonlandı.
Tamam, şu an ses yok. Ama şu giysilere bak. Şunlara bak ya. Al bunu giy Hargreave. Yani niye benimki? Üçü de aynı mı? Yo. Bu ne oğlum? Aynı üçü de. Kapı nerede? Geldim Hargreave. Yüzleşelim seninle.
Maksimum gizlilik.
İşte buradasın. Theseus nihayet geldi. Hoş geldin. Bu kadar çok çabanın karşılığı bu mu? Bütün labirenti çözdükten sonra en azından ölmeden önce canavarı görmek isterdim. Artık olan oldu. Buyur gel. Maskeleri çıkaralım. İşte ben buradayım. Şaşırdın mı? Ben şaşırırdım.
Yani şaşırdım.
Şaşkınlığın tadını çıkar oğlum. Aniden bir kalp atışı ve mideye hücum eden o üstün salgılar. Çok güzel bir histir. Ben öyle bir şey hissedeli çok uzun zaman oldu. Belki 100 yıldır bütün zevklerim sadece zihinsel oldu. Ama Carl Rush reddetti. Ama ben ölümsüzlüğü seçtim. Prophet'ın giysisini ben giyerim diye umut ediyordum. Bize getirdiği silahları kullanırım, zırhını giyerim demiştim. Labirente girer ve canavarla kapışırdım. Ama şimdi sen, Prophet'ın başladığı şeyi sen bitirmek zorundasın.
Arkadaş mı olduk şimdi?
Çık oradan Alcatraz.
Dur! Bekle. Bulmacanın son parçasını da yanına al. Masanın üstünde. O şırıngayı al.
Oğlum çok sinsi bakıyor lan. Neyse giysi de al diyorsa.
Şırıngayı al.
Tamam sakin ol Rocky.
İşte orada Tunguska iterasyonu. Tüm kapıların anahtarı.
Yani başından beri bu.
Bu bok çukurunu sevdiğim için değil herhalde.
Onları mı bekliyordun? Neden kimseyi uyarmadın?
Kimi uyarsaydım? İnsanlığı mı yani?
Senin şaheserin bunak adam. Onlar burada, sen...
Evet Nathan, ev sahibi geri döndü. Tozu siliyorlar, kazanı ateşliyorlar, eski aile konutuna dönüyorlar. Bahar temizliğine başladılar. Ve dolabın arkasında yuvalanmış bir pislik buldular. Bundan mutlu değiller. Onları gerçekten suçlayabilir misin? İşte sonunda ölüm meleklerim geldi. Beni insanın zayıflığına geri götürecek yoldaşlarım geldi. Ama çok geç geldiniz. Şimdi Prophet ol. Onun zırhını al. Türün için saldır. İnsanlığın yarım yamalak yarattığı medeniyeti için saldır.
Çık oradan Alcatraz.
Oğlum bir sus.
Evet, işte bu. Koş, koş. Hepimizi kurtar. <laughs>
Oğlum iyi bir şey mi yaptı? Kötü bir şey mi yaptı?
Ben Jacob Hargreave. Komutan Lockhart öldü. Ve kısa bir süre içinde ben de ona katılacağım. Prism tesisi de patlayarak kendini yok etmeye ayarlandı. Prophet'ın yaratık istilasını durdurmak için tek şansınız olduğunu da unutmayın. Bu nedenle bu adayı tahliye ederken düşmanlığı bırakacak ve ona mümkün olan her türlü yardımı sağlayacaksınız.
Aferin lan.
Tüm Prism tesisleri 10 dakika içerisinde patlayarak kendisini kapatacaktır. Çalışmalar sona erdirilmiştir. Lütfen belirtilen kanalları kullanarak dışarı çıkın.
Alcatraz, çatı yıkıldı. Orada uçabilecek hiçbir şey kalmadı. Queensboro Köprüsü'ne ilerliyorum. Gelebilirsen benimle köprünün karşısında buluş.
Tamam Tara. Gelebilirsem. Alcatraz. Bunu yapabiliriz. Prophet güveniyordu bize. Ne tarafa? Oğlum geçiş yok burada. Asker yolu göster bana.
Toplanın. Etrafımda toplanın. İlerleyin. Hadi, hadi.
Süper. Bir müsaade. Oğlum ses var, görüntü yok adamlardan ha.
Kurtaramadık ya.
Patlayacak! Köprüye geri çekilin! Koşun!
Elimdeki silah ne? Oğlum bir şey yapmıyor bu. Oğlum bir işe yaramıyor bu ya. Bak alayına. Bekle geldim. Bekle. Sök şunu. Diğerleri nerede? Oho. Biri arkamda. Göremiyorum onu ama. Oo tamam. Sorun buradaymış zaten, dibimde. Hadi. Harcatma bana mermiyi. Tamam. Şu an üstündekini boş ver. Diğeri nerede? Tamam, güzel. Bu silah zaten anlamadım ne işe yaradığını. Bir dakika. Tamam. Erler nerede? Buradan gidemiyoruz. Bir dakika. Arkadaşlar bana yol gösterin.
Dinle beni Alcatraz. Hargreave asla numara yapmaz. Bu yer komple patlayacak. Oradan çıkmalısın.
Bana yaptı. Ben nerede silah ha?
Tüm tesisleri 5 dakika içerisinde patlayarak kendisini kapatacaktır. Çalışmalar sona erdirilmiştir.
Hacılar bekleyin bir saniye.
Lütfen belirtilen kanalları kullanarak dışarı çıkın.
Ona bakamam.
Devam et Alcatraz. Şehrin içinden köprüye doğru ilerliyor.
Edemiyorum, edemiyorum.
Acele et.
Dibime gelmiş. Oho. Şu ne işe yarıyor ya?
Oğlum elimde silah yok ya. Böyle tek tek gideceğiz artık. Yapacak bir şey yok. Lan. Tut. Alcatraz. Gel lan buraya. Bir ses daha vardı ama. Süper. Orada kayacaktım da kayamadım. Tara hadi gelin alın beni artık. Şaka ediyorsun. Elinde ne bomba var ne bir şey. Ölsene sen. Şu an çok <laughs> ihtiyacım var senin ölmene. Oğlum iki tane ya.
Manhattan'a geri dönmen gerekiyor. Giysiyi kaybedersek her şeyi kaybederiz.
Ve burada silah ceset var mı? Kanka bir dakika. Bir dakika. Eyvallah. Gitmedim hala. Kaç tane oldu oğlum bunlar? Kanka bir dakika. Ben buraya geçebilecek miyim ya? Oo. Oo. Şurada mermi. Dostum destek at. Ben bu şeyi sevmedim ya. Nerede o koca olan? Cevap verin. Süper. Harikasın.
Ölümden sonra yaşam var mı acaba? Ha, melekler ya da ateşten çukurlar.
Ya sen...
İnsan bu masalları zaman içinde unutuyor. Ama cehennem korkusunu öğrenen çocuğu hep içinde saklıyor. Bence ben yeterince ahiret zamanı gördüm. Bu sonuncusu da iyice cehennemin dibi oldu. Neredeyse 50 yıldır sanki tıbbi numuneymişim gibi süper soğuk bir jölenin içinde duruyorum. Düşüncelerim makinelerin dar silikon koridorlarında fareler gibi cirit atıyor. Ekranların ve kameraların arkasında sıkışıp kalıyorlar. Uyumuyorum, dinlenmiyorum. Kafamda sürekli artık parçası olmadığım bir dünyanın düşünceleri var. Yani bu ölümden sonra yaşamın bir örneği ise ben tümüyle yok olmayı tercih ederim.
Bitti mi Hargreave? Tamam, eyvallah.
İçerisinde patlayarak kendisini kapatacaktır.
Düşünce için sağ ol.
Çalışmalar sona erdi. Lütfen belirtilen kanalları
Zamanını boşa harcama Alcazar. Köprüyü geç.
Ya o öyle olmuyor. Ya sanki keyfimden... Elimde zaten saçma salak bir silah var. Lan bir dur. Oo tamam. Bu çok sarsılıyor. Tamam, işimi gördü. İşimi gördü, güzel. Nişangahı değiştiririz. Anlaştık. Merhaba. Ses var, görüntü yok. Bunu nişangahı değiştireyim ya. Aynen şu. Bu daha iyi. Merhaba. Oo, gene mi sen? Arkadaşlar biraz silah sesinden başınıza şişireceğim ama bu gerekli. Ya niye iki tane bunlar ya? Bunlar niye iki tane? Sal beni. Oğlum salsana beni. Mermisi yok bunun. Ay bomba atarını.
Neredesin gel. Ya kafanı yediğim. Şükür ya. Zaman kaybetme gel. Lan nasıl geleyim?
Tüm Freezing tesisleri bir dakika içerisinde patlayarak kendisini kapatacaktır. Çalışmalar sona erdirilmiştir. Lütfen belirtilen kanalları kullanarak dışarı çıkın.
Maksimum gizlilik.
Erler nerede? Ben gidiyorum. Hallet onu sen. Aferin. Yolun sonu bak bir şey yok. Bir şey olacak burada. Ne oldu lan? Geçemiyorum. Hadi al. Hadi.
Uyumluluk kaydı. Tamam. Nano katalist uyumluluk değerlendirmesi tamam. %100. Tunguska İterasyonu yüklendi. Tüm sistemler çalışıyor. Harekete hazır. Harika. İşte böyle. Şimdi kıçını kaldır asker. Farklı geziye çık.
Bir o kadar sona gelmekle birlikte Prophet'ı da görmek güzel. <laughs> Bakalım parktaki gezimiz nasıl olacak. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla.